Kıvılcım Arslan'a geldim.
Kim geldi?
Prenses Margaret geldi değil.
Kim?
İngiltere'den Margaret geldi değil, onlar anlar. Ya siz ne zaman kendi evinize çıkacaksınız? Yani böyle sülalecek yaşamak nedir ya?
Ya bilmiyorum, şu an bir yere gidiyormuşuz gibi görünmüyor.
Ne garip bir aile bunlar ya. Yani böyle dip dibe yaşama merakı. Hayır belki fantezi yapacaksınız karı koca.
Tamam Alev, sus.
Ne var canım, evlisiniz siz artık, karı kocasınız, bunlar normal şeyler.
Ya Allah aşkına sen de gül ya. Kimseye söylemem. Vallahi kimseye söylemem. Gül birazcık.
Alev.
Bak düşün böyle, hayal et. Allah hidayet ihsan etsin. Ay, bunlar bizi gerçekten musallat oldular bize. Ay, Abdullah Bey.
Tamam Alev.
Teşekkür ederim Baldız. Sen nasılsın?
Ex baldız diyecektin herhalde, atladın. Ay ne oluyor burada? Tribal Sultan ne oldu yine? Ama niye? Zaten toparlayamıyorum da ben. Daha doğrusu toparlamam gerektiğini çok geç fark ediyorum. O da çok belli oluyor değil mi?
İçeride kıyamet kopuyor. Yetiş çabuk.
Ay kıyamete de ben yetişiyorsam yandık.
Hadi yavrum, hadi.
Bana bak. Defol git buradan, paralarım seni. Bırak hesabı filan. Seni görmemek için üzerine para bile veririm be. Hadi yallah.
Ya işte ben de böyleyim.